Bir milletin şahlanış öyküsü. Cumhuriyet.
Hacı Anesti! Gel de ordularını kurtar. Ben seni düşünüyorum İsmet.
Muhteşem bir kadro, muhteşem bir dizide buluşuyor. Onlar bayrağımıza rengini damarlarındaki kanla verdiler.
Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir.
Onlar tırnaklarıyla kazandıkları zaferlerin üzerine sonsuza kadar yaşayacak bir abide diktiler.
Saray yüzlerce asker tarafından kuşatılmış efendim.
Cumhuriyet. Ulu Önder Atatürk'le yanmaya başlayan meşalenin ilk kıvılcımları, ulusumuzun aydınlıklara yürüyüşündeki ilk adımları. Vatan sevgisiyle yanıp tutuşanların dizisi Cumhuriyet, yeni bölümüyle bu akşam Kanal birde.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Yiyemezsin diyenlere inat, daha yok mu dediğin, şaşkın bakan gözlere aldırmadan devam ettiğin ve seninle iddiaya girenleri buna pişman ettiğin bir yer var mı bildiğin? Biri yer, biri bakmaz. Genç Turkceller için McDonald's'ta bir menü alana yine bir menü bedava. Hem de her gün.
Çocuklar bir ketçap alabilir miyim ya?
Tamam, ellerinize sağlık. Biz ne diyoruz? Hizmette sınır yoktur. Ne kadar büyük bir söz değil mi? Buyurun efendim. Gerçi bundan on yıl öncesine kadar hizmette sınır yoktur demek bir nebze daha kolaydı. Çünkü o zamanlar bankacılığın sınırlarını biz bankacılar belirliyorduk. Kolay gelsin. Hatırlayın, A T M'ler, telefon bankacılığı, internet, V A P bunların hepsi yeniydi. Müşterilerimizi sürekli şaşırtıyorduk. Artık müşterilerimiz bizi şaşırtıyor. Sınırları onlar belirliyor. Bugün her şey farklı. Asıl zor olan bugün hizmette sınır yoktur diyebilmek. Bu büyük sözü her gün yerine getirebilmek.
Christian Lacroix, tasarımları hayal gücünü zorluyor. Parfümleri duyguları canlandırıyor. Kadınlar için ruj, erkekler için noir. Christian Lacroix'dan iki yeni parfüm. Sadece Avon'a özel. Avon kataloğu için bizi arayın.
İşte Sana Hamurişi. En lezzetli hamur işleri için özel bir Sana. Tam kıvamında kabaran, ağızda dağılan, çıtır çıtır mis gibi lezzetler için. Sana Hamurişi. Çocuğunuzun mutluluğunu besleyin.
Banyonuzu temizlemek gözünüzde büyüdükçe büyüyor mu? Şimdi işinizi kolaylaştıran parlak bir buluş var. Yeni Duck Magic Scrubs. Suyla temas ettiğinde içindeki deterjan köpürür, zor kirleri, sabun artıklarını ve su lekelerini söküp atar, etkin temizlik sağlar. Temizliği daha kısa sürede bitirir. Gözünüzde büyüyen işler bir anda küçülür. Duck Magic Scrubs. Yeni banyo temizlik setiniz.
Şimdi Sana Hamurişi dörtlü paketleri, nefis hamur işi kitabı hediyeli. Benzersiz lezzetlerle ün salmanız için Sana Hamurişi.
Tüm malzemeyi Moulinex ekmek makinesine koyun, nefis ev ekmeğinin tadını çıkarın.
Birileri özel günlerinizde daha iyi korunduğunuzu hissettirmek için biraz daha fazlasını yapsa hoş olmaz mıydı? İşte bu nedenle Orkid'in eşsiz kuru petek dokusu size mükemmel koruma ve kuruluk hissi sağlar. Siz arkanıza yaslanıp güvende hissedin diye. Özel günler artık daha güzel. Orkid.
Özgür'e söyleyebilir miyim? Bir de İrem'e.
Jacobs üçü bir aradanın nefis aromasıyla bir araya gelin.
Ee, ne olmuş? Artık Jacobs'un Milka'lısı ve fındık aromalısı da var.
Jacobs üçü bir arada. İşte şimdi konuşulur.
Ay ay ay, Pınar sosis de alırmış. Alışveriş de yaparmış. Aman da aman canım. Oo, oo. Yerim onu ben yerim. Kaç yaşında bu? Yakında otuz iki olacak. Maşallah maşallah. Seni bizim eve götürsem gelir misin? Pınar sosis pişirir misin annemle?
Anneler en çok Pınar sosisi tercih ediyor. Ee, karşılığını da alıyor. Türkiye'de en çok Pınar sosis seviliyor ki yeniyor. E, yeniyor ki seviliyor.
Yerim seni ben, yerim yerim.
Bazı kadınlar her zaman daha genç görünür. Son araştırmalara göre onların sırrı sirtuin adı verilen aktif bir gençlik proteini olabilir. Avon bu sırrın kapılarını aralıyor. Avon'dan Anew Ultimate Elixir Serum. Devrim yaratan bu yenilik cildin gençlik proteinlerini desteklemek için tasarlandı. İki haftada cildin daha genç bir görünüme kavuşmasını, dört haftada yaşlanma belirtilerinin hafiflemesini sağlar. Anew Ultimate Elixir Serum ve onarıcı gece kremi. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin.
Her on Türk dermatologdan yedisi kepeğe karşı Head and Shoulders'ı öneriyor.
İşte Actizing formüllü Head and Shoulders. İlk kullanımdan itibaren etkilidir ve kepeği yüzde yüze kadar önler. Üstelik bir gün değil, bir ay değil, sonsuza kadar. Head and Shoulders. Tüm sorunları kafanızdan atın.
Tefal'den Program sekiz. Ütülediğiniz kumaşın türüne en uygun ısı ve buhar ayarını otomatik olarak seçer. Tefal, ne varsa sende var.
İşte Amaze'den yepyeni bir tat.
Çalkala çalkala içinde çikolata, aklımı kullanır bakarım tadına. D I, I, O, D, H, A, I. Amazing lezzeti harika.
Amaze'de süt, beynin normal gelişimine yardımcı olan D H A, demir ve iyotla bir arada. Algida'dan.
Gözünüz yükseklerde olsun. Avon'dan yeni Uplifting maskaraya merhaba deyin. Avon'un yeni hareketli maskara fırçası. Daha uzun ve kalkık görünümlü kirpikler için. Kıvrımlı, dolgun, belirgin. Fırçayı düz kullanarak kirpiklerinizde yüzde yetmiş beşe kadar daha uzun, eğimli kullanarak yüzde yüze kadar daha kalkık bir görünüm elde edin. Artık maskara fırçanız sihirli bir güce sahip. Avon'dan Uplifting Maskara. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin.
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremyağ, tereyağının lezzet ikizi.